Basına ve kamuoyuna, değerli dostlar, emeği ile geçinen kesimler olarak, yani halk olarak her geçen gün daha fazla yoksullaşıyoruz. Daha fazla iş güvencesinden yoksun bırakılıyoruz. Ülkeyi yönetenler ise anlattıkları masallara yenilerini eklemeye devam ediyor. Yıllarca bize, 2023'te kişi başına milli gelir 25 bin dolar olacak, işsizlik %5'e, enflasyon tek basamaklı rakamlara inecek, Türkiye dünyada ilk 10 ekonomi arasına girecek, masalını pazarladılar. Takvimler bugün 15 Kasım 2023'ü gösteriyor. Tablo ortada. İşsizlerin sayısı 9 milyona ulaştı. Her 5 gençten biri, her 3 kadından biri işsiz. Ülkeyi OECD ülkeleri içinde resmi enflasyonu en yüksek ülke durumuna getirdiler. Bugün enflasyon sıralamasında bizden sonra gelen ülkeyi tam 5'e katlıyoruz. Tüm dünyada gıda enflasyonu düşerken, bizde artmaya devam ediyor. OECD ortalaması %8 iken biz %72 ile bunun tam 9 katı gıda enflasyonu yaşıyoruz. Açlık sınırı 16 bin liraya, yoksulluk sınırı 49 bin liraya dayandı, 85 milyonluk nüfusun 51 milyonu açlık sınırı, 32 milyonu ise yoksulluk sınırı altında bir yaşam savaşı veriyor. Çünkü ülkede emeklilerin yarısı en düşük aylık olan 7.500 liraya, çalışanların yarısı ise 11.402 liralık asgari ücrete mahkum edilmiş durumda. 4 kişilik bir ailede tüm fertler asgari ücretle çalışsa bile yoksulluk sınırına yani 49.000 liraya ulaşamıyor. Ortalama kamu emekçisi maaşı ise, ilave seyyanen ödenek, oyununa rağmen ancak yoksulluk sınırının yarısına ulaşıyor. En düşük ev kirası bile asgari ücreti aşıyor. Dolayısıyla aldığımız ücretle maaşla ayın sonunu getiremiyoruz. En temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için borçlanıyoruz. Bu yüzden halkın kredi kartı borçları geçen yıla göre 2,5 kat arttı. Bugün her 100 kişiden 12'si borcunu ödeyemediği için yasal takipte. Değerli dostlar, tüm bunlar ortadayken iktidar hala, işçiyi, memuru, emekliyi enflasyona ezdirmedik. Yeni bir ekonomik modele geçtik, 2023 için vaat ettiğimiz hedeflere 30 yıl sonra ulaşacağız, diyerek hepimizle dalga geçiyor. Oysa, yeni, rasyonel, diye sundukları modelin cilasını kaldırdığımızda da altından yine çalışanları ve halkı daha fazla yoksulluğa itmeyi hedefleyen bir saldırı dalgası, yeni bir IMF modeli çıkıyor. Bu saldırı dalgası için seçimden hemen sonra düğmeye bastılar. Saldırı dalgası bugün orta vadeli program, kalkınma planı ve bütçe kanun teklifinden oluşan Bermuda Şeytan Üçgeni ile sürüyor. Bermuda Şeytan Üçgeni ile, ücretlerimizi maaşlarımızı gerçekleşen enflasyona göre değil, hedeflenen enflasyona göre artırmayı, böylece enflasyon farkı ödemesini kaldırmayı hedefliyorlar. Emekli olma yaşını yükseltmek, emekli aylıklarını daha da düşürmek istiyorlar. Vergi reformu, adı altında çalışanlara ve halka daha çok vergi, esnek çalışma, adı altında daha çok sömürü dayatmak, kıdem tazminatını ortadan kaldırmak istiyorlar. Kısacası eski dedikleri modelde cebimize giren, ücretlerimizi buharlaştıran el, yeni dedikleri ekonomik modelde bugün boğazımıza sarılmaya çalışıyor.
Bütçe teklifine göre önümüzdeki yıl devletin her 100 liralık giderinin 89 lirası vergilerden karşılanacak. Peki, vergiler kimden, nereden toplanacak? Ne yazık ki tüm vergi yükü gelmiş geçmiş tüm bütçelerden daha ağır bir şekilde bize, emekçi sınıflara, halka yıkılmak isteniyor. Peki, büyük bölümü bize yıkılan bu vergiler nereye, kimlere harcanacak? Toplanacak her 100 lira verginin 17 lirası iktidarın yurt dışından ve içinden aldığı borçların sadece faiz ödemesini, 16 lirası savunma ve güvenlik harcamalarına, 5 lirası teşvik olarak büyük patronlara, sermayeye, 3 lirası hizmet alsak da almasak da müşteri garantili şehir hastanelerine, yol, köprü, havaalanı, tünel inşaatı yüklenicilerine gidecek. 2006 yılında %40 olan genel kamu hizmetlerine ayrılan pay ise bu bütçede %29'a indiriliyor. Üstelik eğitime ayrılan bütçenin bir bölümü ÇEDES gibi projelerle tarikatlara, cemaatlere, hısım akraba çevresinin kurduğu vakıflara, Diyanete aktarılacak. Sağlığa ayrılan bütçenin 84 milyar lirası yani günlük 229 milyonu hasta garantisi verilen şehir hastanelerine gidecek. Değerli dostlar, kısacası bütçeden aslan payı ne eğitime ne sağlığa gidecek. Öte yandan vergilerdeki fahiş artışa rağmen bütçe, 2 trilyon 652 milyar lira açık veriyor. Ne yazık ki hala, hükümet yerel seçimlere giderken kesenin ağzını açacak, maaşları, ücretleri enflasyonun üzerinde arttıracak, diyenler var. Oysa bu iktidar yıllardır ne zaman kaşıkla verse kepçe ile geri aldı. Son seçimden hemen sonra okul öncesi eğitimdeki 1,5 milyon öğrencinin bir öğün ücretsiz yemeğini bile kesenlerin, yerel seçimlerden sonra ne yapacağını tahmin etmek için kahin olmaya gerek var mı? KESK olarak iktidarın kendi eliyle yarattığı enkazın tüm faturasını emekçilere, halka yıkmak istediği bu bütçeyi kabul etmiyoruz. Halktan, emekten yana bir bütçe için. Vergide adalet istiyoruz. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmasını, belli bir servet düzeyinin üzerindeki zenginlerden servet vergisi alınmasını istiyoruz. Kamu hizmetlerine ve yatırımlarına bütçeden ayrılan payın artırılmasını istiyoruz. Başta depremzedeler ve öğrenciler olmak üzere tüm dar gelirlilere kamusal, güvenli ve sağlıklı barınma olanaklarının sağlanmasını istiyoruz. Eğitimin her kademesindeki çocuklarımız için bir öğün ücretsiz, sağlıklı yemek istiyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek, yoksulluk sınırı üzerinde bir ücret istiyoruz. Yoksulluğu önleyici, dar gelirlileri koruyucu tedbirlerin hayata geçirilmesi için temel gelir güvencesi istiyoruz. Değerli dostlar, %1'in çıkarı için %99'u yok sayan adaletsizliğe, haksızlığa karşı çaresiz değiliz. 2 Aralık Cumartesi günü İstanbul ve Diyarbakır'da hayata geçireceğimiz mitinglerle emeğimize, ekmeğimize, geleceğimize, bütçe hakkımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Yıllardır yoksulluk, işsizlik ve yağma düzenin çarkları arasında öğütülen herkesi halktan, emekten yana bir bütçe için omuz omuza vermeye, mücadeleyi birlikte büyütmeye çağırıyoruz.